Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek Suriye ziyaretinin ayrıntılarını TV100'e açıkladı. Şam yönetiminin ön koşulsuz görüşmek istediğini söyledi.
Bir eşiğe geldi. Bu eşik nedir? Türkiye, Suriye işbirliği yapacak.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Erdoğan Aktaş'ın sunduğu Sağlı Sollu programına konuk oldu. Partisine yeni katılan Ethem Sancak'la birlikte Suriye'ye yapacağı ziyaretle ilgili merak edilenleri TV100 ekranlarında açıkladı.
Suriye hükümeti ön koşulsuz görüşmeyi talep ediyor.
Perinçek, kritik görüşme için Suriye'nin çok istekli olduğunu söyledi. Rusya ve İran'ın da görüşmeyi desteklediğini belirtti.
Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlamaya yönelik bir eylemli işbirliğine geçmesi Suriye için hayati önemli. Onun için çok sevinçliler, memnunlar, çok istekliler.
En çok merak edilense iktidarın görüşmeden haberi olup olmadığı konusuydu. Perinçek, görüşme için Ankara'da üst düzey isimlerle fikir alışverişinde bulunduklarını söyledi.
Hükümetin yüksek düzeyleriyle görüş alışverişleri yapıyoruz. Ama gitmeden önce de daha böyle sağlıklı ve kapsamlı bir görüş alışverişi yapmak istiyoruz.
Perinçek, görüşmenin Türkiye'deki mülteci sorununa da çözüm olacağını belirtti. Esad yönetiminin ülkeyi terk edenlerin dönmesi için hazırlık içinde olduğunu açıkladı.
Şu anda Suriyelilerin vatanlarına döndüğü zaman güvenli bir ortamda olacakları, işlerini güçlerini yapacakları ve kendilerine geçmiş şu bu eylemden dolayı hesap sorulmayacağı konusunda hazırlar ve zaten Türkiye hükümetiyle de sanıyorum yapılacak görüşmelerde bunlar bir sonuca bağlanacak ve Türkiye'nin, Rusya'nın, İran'ın da güvencesiyle yani o insanlarımız, Türkiye'deki misafir Suriyeli vatandaşlar, onlar memleketlerine dönecekler. Suriye hükümeti bunu samimiyetle istiyor.
Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında bir süredir vize krizi yaşanıyor. Beyaz Saray Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov başkanlığındaki Rus heyetinin başvurusuna hala dönmedi. Gergin bekleyiş sürüyor.
Sergey Lavrov vize başvurusunda bulundu. Peki Amerika, Rusya Dışişleri Bakanı'na vize verecek mi? Gergin bekleyiş sürerken Birleşmiş Milletler'den açıklama geldi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 77. oturumunun üst düzey katılımlı açılış haftası 20 ila 26 Eylül tarihleri arasında New York'ta gerçekleştirilecek. Vladimir Putin adına Rus heyetine Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov başkanlık edecek.
Good afternoon, ladies and gentlemen. We have
Lavrov başkanlığındaki heyet etkinliğe katılmak için Beyaz Saray ve Amerika Dışişleri Bakanlığı'na vize verilmesi talebiyle başvuruda bulundu. Ancak günler geçmesine rağmen başvurularına hala bir yanıt verilmedi.
Шавкат Миромоновича Мирзиёева.
И
Gergin bekleyiş devam ederken Birleşmiş Milletler Sözcüsü Farhan Haq bir açıklama yaptı. Birleşmiş Milletler'in Rus heyeti ve Amerika arasında yaşanan vize sorununun çözülmesi için uğraştığını söyledi.
the Ministers of Foreign Affairs of
Amerika daha önce de Birleşmiş Milletler etkinliklerine katılmak isteyen bazı Rus temsilcisine vize vermemişti. Lavrov bunun üzerine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e bir mektup gönderdi. Amerika'yı yükümlülüklerini yerine getirmeye çağırdı.
尊敬的部长阁下，亲爱的朋友。